Muzaffer İzgü bin dokuz yüz elli sonrasının ünlü mizah yazarlarındandır. Öykü, roman, oyun ve çocuk kitapları yazmıştır. Toplumda gördüğü aksaklıkları mizahi dille anlatmıştır. Olayları ve durumları sade bir biçimde öyküye dönüştürmekte başarılıdır. Yapıtlarında yurt gerçeklerini, Anadolu insanının yaşadığı sorunları eleştirel bir gözle anlatmıştır. Üç Halka yirmi beş ve Zıkkımın Kökü romanları sinemaya uyarlanmıştır. Muzaffer İzgü Eserleri: Roman Zıkkımın Kökü, Üç Halka yirmi beş, İçimde Çiçekler Açınca, Gecekondu, Halo Dayı ve İki Öküz, İt Adası, Matador Mahmut, İlyas Efendi, Kasabanın Yarısı, Çizmeli Osman, Sıpa Kaçak Kız, Oyun Gecekondu, İnsaniyettin, Reçetesi Peçete, Her Devrin İti, İcraatın İçinden İnsan, Manzaraları, Kara Düzen, Gön, Utanmıyorum Üşüyorum, Sınır, Duvar, Lütfen Kızımla Evlenir Misiniz? Öykü Mizah, Deliye Her Gün Bayram, Her Eve Bir Karakol, Bando Takımı, Donundaki Para, Dayak Birincisi, Azrail Nasıl Rüşvet Yedi, Bir Mayıs Polis Bayramı, Anneannem Serisi, Ökkeş Serisi, Ökkeş Serisi. Sen kim, Hovardalık kim? Devlet babanın tonton çocuğu, Çanak çömlek patladı, orta direği yıkan ayı, işte mühür, işte sen, devletin malı deniz, siz bilirsiniz paşam, şeker kız, bir namussuz aranıyor, lüp lüp makinesi, yıl sıfır darbe hazır, bizim ayılar Amerikalıları çok sever, bülbül düdük bayram yeri.